Onun bir şeyini çıkartır mısın bana Burcu?
Aleykümselam, hoş geldin.
Geldik bacı. Muhammed.
Mirza.
Maşallah. Senin? Elif. Ailemizi aldık. Şimdi Allah izin verirse bir hafta otelde misafir edeceğiz. Daha sonra evlerine ayarlanıp yeni evlerine yerleştireceğiz eşyalarıyla beraber. Gülşah abla, Elif ne istiyor bizden? Yeni evinden inşallah. Deniz kızı. Deniz kızı bebeği. Evet, doğru.
Sübhaneke Allahümme bihamdik ve tebareke esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayruk.
Maşallah, ağzına sağlık. Evet, Korner Otel'e geldik. Elif. Şimdi eşyalarımızı yükleniyoruz. Hadi gel sen de. Elif.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Anne ne kadar güzel. Hep burada kal sakın.